Arkadaşlar.
Merhaba.
Anneciğim bu ne? Burada bir ejderhadan yol var. Aa, o karşıdakiler ne anneciğim öyle beyazla siyah olan?
Çamur köpüklü.
Aa, burada çamurla köpüklü su var. Peki ne olacak ki bunlara? Hii, arabaları göndereceğiz biz onlara. Bakalım arabalar nereye girecek? Köpüklü suya mı? Yoksa çamurlu suya mı? Ay, çamurlu suya girenler için çok kötü. Başlayalım mı?
Aha, baş.
Hadi lacivert Hot Wheels'la başlayalım. Ben sana yardımcı olayım anneciğim.
Ben bir
Şurasını çekeyim. Ben çektim.
tane mavi arabayı.
Evet, şimdi oraya bastık. Bakalım nereye gidecek. Gönder. Oo, hiçbirine giremedi ya. Bu çok başarısız oldu. Hadi başka gönder.
Anne, şu, şöyle bir köpüklü suya
Ha, öyle çektin köpüklü suya. Ama o birazcık ne oluyor anneciğim? Hile oluyor sanki, değil mi? Tam ortaya yerleştirmiştik onu. Ama bir saniye ben şurayı çekeyim. Burası birazcık sert geliyor sana. Çekemiyorsun. Evet, hadi gönder bakalım. E ama arabayı koymamışsın ya. Hadi koy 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 bakalım. O nereye girecek? Kırmızı Hot Wheels geliyor. Of, o geçemedi bile. Hii, tekrardan gönder anneciğim. Hadi ben bunu çekeyim. Hadi gönder. Tekrardan gönder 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 gönder.
Çamurlu suya gir.
Çamurlu suya mı girsin? Aa, hayır olmadı. Neden olmuyor? Ya, girmedi ya. Bunlar girmek istemiyor galiba. Banyo yapmak da istemiyorlar. Kirlenmek de istemiyorlar. Bas bakalım. Kırmızı bir araba geliyor. O da olmadı. Bakalım hangisi olacak?
Bu, bu.
Hadi jip gelsin. Ne geliyor?
Model araba.
Oo, model araba Hot Wheels. O da geçmedi ya. Bunlar hiçbiri geçemiyor. Bu ejderha çok güçlü. Ağzından çıkamıyorlar. Hadi bakalım gönder. Oo, yine olmadı. Bunu gönderelim mi anneciğim? Hadi bunu dene bakalım. Hiçbiri giremeyecek galiba. Hadi gönder onu da.
Daha yakına yakışı, yakışı.
Hadi daha yakına yaklaş bakalım. Onu gönder. Ah, hii, çamurlu suya girdi. Küçük kamyonet çamurlu suya girdi. Çamurlandı. Eyvah. Dur dur alma. En son onu da yıkarız bakalım. Köpüklü suya atarız. Hadi bakalım. Şimdi bunu da gönderelim.
Ben bir tane model araba istiyorum.
Hadi model arabayı. Dur ben sana burasını ayarlamam lazım. Şurayı geri çekiyoruz. Çektik.
Bakalım.
Bastık. Hayır olmadı. Bu neden gitmiyor anneciğim? Birazcık ağır geliyor herhalde. Onlar demir araba yavrum. O yüzden.
Ah, gitti ama girmedi. Onur Miraç bunu gönderelim mi? Bu jipi gönderelim hadi. Yine çektik. Hii, ejderha çok kızdı artık. Ağzını kocaman açtı bekliyor. Oo, hayır bu da gitmedi. Kamyon gider mi acaba?
Nandana.
Kamyonu gönderelim bakalım. Hadi yine çektik.
Kalk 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 kalk.
Küçük kasalı bir kamyonet geliyor.
Daha yakına yaklaştı. Çamuru suya girsin.
Ya öyle olur mu ama? Ya gitmedi, gördün mü? Orayı çok yaklaştırdığın için gitmiyor. Hadi bakalım bunu arabayı, siyah arabayı gönderelim hadi siyah.
Siyah.
Hadi bakalım gönder.
Bu, bu da daha yakına yaklaştı. Bakın diyeceğim.
Bu da köpüklüğe girecek mi? Bakalım hadi. Ah. Girecek mi? Ne yaptın? Ay, hepsini mi topladın? Hadi bütün arabalarını al tekrardan gönderelim. Al anneciğim hepsini topla buraya. Miraç'ım. Anneciğim. Hii. Aa, köpüklü sudaki arabayı çıkart. Hadi at onu köpüklü suya at, çamurlu sudan. Pis olmuş. Her yer pis oldu. O yıkansın orada biraz. Gel biz diğerlerini gönderelim. Gel anneciğim hadi.
Oo, yıkandı.
Yıkandı tamam, hadi diğerlerini hepsini topla gönder bakalım. Aa, köpük oldu.
Silelim bunu.
Tamam anneciğim onu burada sileceğiz. Ver ben onu alayım sileyim. Ver.
Burada dursun. Güneş gelince burada kurusun bu.
Tamam, güneş gelince orada kuruyacakmış o. Hadi gönder bakalım onu.
Bu, bu, bu da tabii suya girsin.
Hadi girsin bakalım. Bilmiyoruz nereye girecek. Hayır geçemedi. Olmadı.
Bir tane de diyelim.
Tekrardan gönder bakalım. Ama oradan değil, arkasına dayaman lazım. Tamamen geriye, oradan olmaz. Hadi bakalım. Ejderha kocaman açtı ağzını.
Bu, bu sefer çamuru suya girsin.
Girsin bakalım, hadi gönder. Hayır girmedi. Olmuyor ya. Neden olmadı? Hadi tekrardan gönder.
Çamuru suya girsin bu sefer. Çok hızlı bas, basayım bak.
Girecek mi bilmiyoruz ki. Girmiyorlar.
Gideceğim. Çok hızlı basın ama yolda araba var. Çok hızlı basın bakayım gidecek mi?
Bas bakalım anneciğim çok hızlı. Ay! <laughs> Nasıl zıpladı ya? Çok güzel oldu. Bırak onu, bırak biraz yıkansın, gel. Gel bakalım bunu gönderelim. Onur Miraç bir tane de ben basabilir miyim ya? Çok merak ettim. Çık oradan bakalım, bir tane ben göndereyim. Nereye girecek? Anneciğim çık, sana çarpmasın.
Au!
Ay çamur. Onur Miraç çık bebeğim, göndereyim hadi. Tamam. Ee, ben atayım hadi, bunu da ben atayım.
Atabilirsin.
Bastım. Of çarptı ama gitmedi. Hadi bir tane daha atayım. Kırmızı kamyon, sarı kamyonu da ver anneciğim bana.
Bak ben atacağım bu sefer.
Hadi onu da Onur Miraç atacakmış.
Bu, bu sefer çamuru Şöyle
Çok hızlı bas. Hızlıdan. Aa, hayır olmadı anneciğim.
Bir de, bir de model araba.
Bunların hepsini toplayalım bakalım. Aa, her yerim köpük olmuş benim de. Onur Miraç köpüklü arabalarını buraya koydu. Kuruması için bekliyor. Köpüklü araba kurusa ne olacak ki anneciğim? Onları temizlememiz lazım. Hadi bakalım gönder model arabayı. Mm-mm, olmadı ya. Bunlar ağır anneciğim onlar. Bunu. Dur bakalım ben basayım. Ay, çamurlu suya girdi. Eyvah, ne yapacağız? Çok pis oldu. Göster bakalım arabayı bize. Hii, ay çok pis oldu anneciğim. Hadi köpüklü suya sok hemen, onu da kurumaya bırak diğerlerinin yanına. Çok sok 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 yıkansın.
Yıkansın biraz bu burada.
Evet yıkansın biraz orada anneciğim. Hadi gel biz de bunu tekrardan yapalım. Hadi anneciğim tamam onu bırak artık gel. Hadi kuzum.
Çamur suyu.
Hadi bakalım tekrardan deniyoruz. Ay, ay dur dikkat et kaydın anneciğim, ıslanmış oraları. Ay Onur Miraç kaza yapıyordu ya. Hadi bakalım son kez gönderiyoruz arabaların hepsini, girmeyenleri. Hadi gönder bakalım. Hızlıca bas.
Bak
Oo, bu da olmadı. Hadi jip. Lacivert mavi jip. Buna ben basayım mı? Aa, bu da gitmedi ya. Ama çok hızlı gidiyor. Ejderha ağzını kocaman astı, açtı. Bas bakalım. Oo, o da olmadı. Onur Miraç bunlar yoldan çıkıyor ya. Ben basayım mı? Aa, bu da olmadı.
bak bak nasıl süper basacağım. Çok hızlı basacağım.
Çok hızlı bas ve gönder.
Bak nasıl çamur suyu diyeceğim.
Hadi göster bak.
Bir, iki, dört.
E üç ne oluyor canım? Hep üçü unutuyorsun ama sen. bir, iki, dört değil. bir, iki, üç. Bas bakalım. Ah, çok güzel çıktı aslında.
Oo.
Hadi bir daha deneyelim ya. Çok eğlenceli bu. Bak böyle çok hızlı basayım mı ben? Hii, bastım. Ağzında kaldı. Ejderha onu yiyecek. Kamyonu mu göndermek istiyorsun sen? Hadi gönder bakalım.
Bak nasıl çok hızlı basacağım bak.
Ah, aa, geri geldi. Ejderha geri gönderdi. Onur Miraç galiba ejderhayı çok kızdırdık. Hii, dikkat et anneciğim. Dikkat et, düşersin kuzum.
Çamur suyu sokacağım bunu.
Evet, onu çamurlu suya sokacak. Ee, arkadaşlar el salla bakalım anneciğim. Biz bugün artık yeterince eğlendik. Siz de eğlendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Onur Miraç şöyle artık çamurla köpükle oynamak istiyor belli ki. Buraya da yıkadı <laughs> arabalarını böyle diziyor. Siz de bizimle beraber böyle oynayabilirsiniz. Görüşürüz.